Hakan, e, galibiyet var. Geriye düştünüz. Sonra öne geçmesini bildiniz. Koray'ın golleri var. Neler söyleyeceksin?
Öne geçmesini bilmemizin tek sebebi oyunu okumamız.
Evet.
Koray'ın da güzel oyunu, attığı goller ve başarısı galibiyeti bu akşam bize getirdi. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. İki maç önce yorumcu arkadaş kimlerin gol attığını sordu. Bir benim gol atmadığımı <laughs> tespit etmiş. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum ama önemli olan gol atmak değil, takımın galip gelmesi ve güzel oyun oynadığımız futboldan zevk almak.
Tebrikler. Koray, neler söyleyeceksin?
Eyvallah.
Şimdi iki maçtır arkadaşlarımı yalnız bıraktım. E, istenmeyen sebeplerden dolayı. Bugün oynadım. Elimden geleni yaptım. Üç gol attım arkadaşlarımın katkısıyla da.
Evet.
İlk yediye girmek biraz sürpriz oldu açıkçası, doğrusunu söylemek gerekirse.
Geç başladık.
Ee, geç de olsa geç başladık. Eğer geç başlamasak zaten ikinci, üçüncüydük şu an. Ee, playoff'lara kaldık. Hedefimiz şampiyon olmak. Ee, emin adımlarla ilerliyoruz. Bakacağız önümüzdeki maçlara.
Evet. Tebrik ediyoruz biz de.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlara tebrik ediyorum.
Bahadır, neler söyleyeceksin?
İyi akşamlar diliyorum öncelikle.
Evet. İyi akşamlar.
Ee, ülkemizin Ramazan, e, Müslüman aleminin Ramazan e, vesilesi nedeniyle biraz e, yorucu oluyor ama
Hayır.
Evet.
maçları sonradan yapmak, geç saatlerde özellikle.
Geç saatlerde oluyor.
Ama biz futbola gönül veren insanlarız. O yüzden e, nasıl profesyonel topçular Ramazan ya da farklı bir şey bayram gibi dinlemiyorsa bizim de dinlemememiz lazım. Bir hedefimiz var. Bir hedefimiz bizim e, gümüş kupaydı. Ama iyi oynadığımız maçlar sonucunda kendimizi buralarda gördük. İyi bir takım olduğumuzu biliyorduk. Ama bu kadar az maç içerisinde bu sıralamaya gireceğimizi biz de tahmin etmiyorduk. Çok üstün maçlar oynadık. Çok güzel maçlar oynadık. Daha da oynamaya devam edeceğiz. Üstteki yedi takıma buradan sesleniyorum. Bizden korksunlar.
Ben
Tebrik ediyoruz biz
Aynen.
bir şey daha eklemek istiyorum.
de. Evet abi.
Playoff'lardaki oyun kurgumuz bundan daha farklı olacak büyük ihtimalle.
Evet.
Hani
Bir sürprizimiz var.
Evet, bir sürprizimiz var.
Bir sürprizimiz var.
Şimdi e, daha maçlara çıkmadı. Gelecek playoff'larda aramıza katılacak. Özellikle o çocuğu herkesin izlemesini istiyorum.
Evet.
hadi bakalım. Başarılar.
Bekliyoruz biz de. Tebrikler.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.